Bence bütün İzmir, tüm Türkiye böyle örnek olabilecek bir uygulama gösterdi.
Üreten belediyelerden, işte ender belediyelerden bir tanesi Bayraklı. <laughs> Ee, bu arada hani eğitim deyince tabii çoğunuz mesela siz bilmiyorsunuz, yaklaşık Hüseyin yüz otuz iki mi oldu kız öğrenci?
Tabii şey bu e, kol
Nerede başkan? O kullanılmadı herhalde. Öyle kaldı o. İhtiyaç olmadı. Bayraklı ciddi bir deprem geçirdi. Bu depremzede ailelerinin eğitim gören çocukları var. Zaten ailelerin e, olanakları bu dönem daha da kısıtlı. E, başkanımızın e, talebi üzerine biz de İZSİAD olarak bu ailelerin çocuklarına elimizden geldiği oranda eğitim desteği vermeye karar verdik. kırk öğrenci bir yıl, en azından bir yıl, ha önümüzdeki yılda devam edebiliriz inşallah, bir yıl e, eğitim bursu vermeye karar verdik. Böyle bir girişiminden dolayı Serdar Başkanımıza teşekkür ederiz. Önümüzdeki yılda veririz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Sadece bu kampanyada değil, bundan önce de ne zaman ihtiyacımız varsa Sayın Başkanım aradığımda İZSİAD üyeleri her zaman yanımızda oldular. Hem deprem sürecinde hem bu burs döneminde. Ben de Bayraklı Belediye Başkanı olarak İZSİAD'a, Sayın Başkanıma şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
Tamam mıyız?
Evet.
Ha.
Teşekkür ederim.